İnsan. Ben okyanustum, ceylanın peşindeki aslan. Dünyada havaydım, kubbede kalkan. Güneşteki patlamaydım, yıldızlarda ışık. Koca evreni sırtımda taşıdım. Sığmadım dünyalara da Hiroşima'da patladım. Çimen oldum ezildim, fidan oldum yükseldim. Uğur böceğiydim de bir kendime konamadım. Yaktılar beni, ateş oldum. Söndüm duman oldum. Raks ettim bulutlarla. Düştüm yıldırım oldum. Topraktım, kazma kürekle eştiler ciğerimi. Sığmadım dünyalara da bir sende takılı kaldım. Komünist oldum, sol yumruğumu kaldırdım. Kurt oldum uludum. Tarikatta Allah nidası, barlarda viski, ayinlerde şeytan. Kör oldum ama hepinizi buldum. Hepiniz ki hepinizden beter. En iyinizin ederi eter. Evreni gezdim, hayretle şaştım kaldım. Hepinizi buldum da bir insan bulamadım.